Neresi abi?
Hocam yanında bir lira gideceğim de yanımda nakit para da yok da nakit yok yanımda da ee, çevirine falan geçebilir miyiz?
Tamam, seksen lira.
Kart falan nasıl oluyor?
Abi nakit yok da bende.
Evet arkadaşlar, Merve beni almaya gelmedi daha. Otogarda bekliyorum. İki saniye geliyorum dedi ama iki saniye çoktan oldu yani, baktım. Şu inen Merve mi yoksa? Değil ya, bu kara saçlı bir şey, Merve değil. Merve neredesin? Kaldım burada. Kardeşim burada kaldım ben. Nerede acaba? Kendi kafama göre çıkıp gitsem kaybolacağım. Bilmiyorum burayı. Ay sana da aşk olsun Merve, hani bekleyecektin beni. Ben seni bekliyorum Isparta'da. Yok. Ben mi görmüyorum acaba? O beni mi görmüyor? Ne yapıyor? Azıcık bekleyeyim. Durun durun, geliyor geliyor, durun durun. Şaka yapacağız, tamam mı? Durun. Bekleyin. Merve! <laughs> Sarı olduğunu herkes gördü şimdi. Sana da utandım ya.
Yapma şunu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merve'den önce birazcık video çektim. Onları şu an izlemiş olmanız lazım. Bu Merve.
Merhaba.
Pençelerini gösterme kız.
Pençelerimi göstereyim.
Evet. Kardeşime bak.
Hadi hadi yemek yiyelim, yürü.
Açız açız. Ben de açım.
Açım.
Ben öğlen yedim on ikide.
Ben ben hiç sabahtan beri yemedim. Seni bekleyeceğim diye.
Niye? Niye? Hadi gidiyoruz.
Gel.
Evet, kardeşim beni A V M'ye getirdi. Geziyoruz bugün.
A V M'ye geziyoruz.
Evet. Ya iki kardeş bu kadar farklı olabilir mi bakın.
İner inmez A V M'ye soktum.
Ne olur yani.
Aşk olsun abla.
<laughs> Aşk olsun kardeşim.
Çekme beni abla.
Nasılsın Merveciğim?
İyiyim ablacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Çekme beni.
Neden? Kardeşim Hayır, güzelsin.
Çok çirkinim şu an. Kapat kapat.
Eve gitmek isterim. Eve gitmek istiyorum. Ev kuşuyum ben. Beni eve götürün. Merve beni gezdirmeden ama ben eve gitme.
Gelmişken. Gelmişken uğrayabiliriz.
Nereye?
Beygir'e gidebiliriz. Neon'a gidebiliriz. Şeye, Holi'ye gidebiliriz. Neon'a gidebiliriz.
Arkadaşlar beni kötü yola sokacak bu kız.
Kötü vallahi sokmayacağım.
Evet arkadaşlar. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Duydunuz mu bilmiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bu pazar Demirci'ye gitmedim. Dem Merve'nin yanına Isparta'ya geldim. O da dibimde, size videoyu gördünüz yani. İşte e, yarın tekrardan Uşak'a geri döneceğim. Çünkü pazartesi günü çalışıyorum.
Yani neredeyse yirmi dört saat falan olmayacak herhalde Merve ile takılalı ama olsun.
Eğirdir'e götüreceğim seni bir ara da onun araba lazım.
Eğirdir'e mi? Merve o kadar vaktim yok.
Ben yirmi dakikalık yol.
Neyse. Arkadaşlar çok acıktım ben. Öğlen yedim yemek. Gideyim yemek, yemek yiyeceğiz şimdi Merve ile. Sonra tekrar da anamız babamızı ararız. Annem arayayım da Merve geldim falan diyeyim ya. Onun haberi yok.
Ara.
İşte. Görüşürüz arkadaşlar.
Bu kapıyı açmayacaksın. Ne var ki orada?
Kara.
Ne var ki orada?
Kara.
Canavar!
Kara'ydı değil mi senin adın ne?
Bana bak küçük böcek.
Ne miydi bu?
Kara.
Seni bir daha bu kapının önünde yakalarsam atıveririm canavarın önüne.
Kara. Ne haber Kara, iyi misin?
Anladın mı?
Oynat bak şeyle, o şeyle oynat.
Anladın mı? Anladım. İyi. Aferin. Hadi şimdi defol. Defol! Bir de bakıyor küçük cüce.
<laughs> Bak bak.
Çıkar çıkar.
Kara. Kalk.
Boynu uzundur benim aşklarım. Niye buraya bakıyor? Hı?
Öp ben yine pis. Kara.
Nereden bilsin benim yavrum pis olduğunu?
Maya gel. Maya. Ay aldılar ya. Çekil. Maya. Merve şu şeyi al.
Sıkı tut sen, merak etme.
Merve o şeyi al.
Neyi alayım?
Maya.
Kara. Şş. Kara. Gel oğlum. Şş.
Maya. Uhu, uhu.
Ne senin ya? Benim minik oğlum. Benim minik oğlum. Benim minik oğlum. Öldürürüm seni.
Maya gel. Kara gel. Bak bak nasıl oynuyor.
Siz onu, siz onu bir acıtın.
Görüyor musun bak.
Siz onu bir koparın.
Aha.
Orasını bantladık. Onlar öyle getirdiler.
Bak bak.
İşi hoşuna gidiyor onun.
<laughs> Hı?
<coughs> İşi hoşuna gidiyor.
Kara. Şşt. Kuş seviyor sanki ya Rabbim. Kara buraya gel. Gel. Maya.
Sen istersen buradan çıkartabilirim.
Ay ödüm koptu lan.
Allah abartma.
İkisi de, ikisi erkek mi?
Hayır, biri dişi, biri erkek.
Hangisi dişi?
Maya dişi.
Böyle yapıp çıkartırım.
<laughs> Arkadaşlar ya kedileri gördünüz mü? Ben çok korkuyorum yalnız bunlara. <laughs> Allah. Merve bunun tırnağı takılı kaldı, bunu tutma. <laughs> Merve eli kopacak şu kedinin, al.
Kopmaz. Bak sen bırakınca da bıraktı.
Anne ben hallederim. Sen imzalıyor musun yoksa imzalamıyor musun?
Arkadaşlar bu kedi, köpek alacağım ben. Yapamam ben kedi.
Kızım.
Yapamıyorum, elleyemiyorum oldu. Ben bunları temin hapis attırdım ya.
Ben niye yapıyorum?
Evet.
Saçmalama, kedi severler, düşman olur sana.
Ben sevmiyorum kediyi.
Gidelim değiştiririm ifademi.
Aşkım.
Kalkıp yalan kanıtlarını derim.
Benim kuzum. Suyunuz var mı sizin?
Ev sahibine izin veririm.
İç sabah dökmüşler suları.
Şikayetini geri alır.
Kara birazcık daha evciymiş.
Kendime örnek imzalayabilirim.
Öbürkü cırnaklıyormuş. Ama kara da aynı ya. Kedi sonuçta bu.
Maya, Maya'yı ben böyle yaptım ya.
Güvenemedim şu an.
Hep karayı sevdim, ondan böyle oldu.
Yok ya. Önce imza.
Merve. Neyse arkadaşlar.
Hı, yemezler.
Yok ben köpek alacağım.
Ben değiştirdim ifademi.
Ben kedi yapamam. Köpek olacak benim.
Sen de imzalamadan çıkacağım buradan öyle mi? Yok öyle ama. Paşa başı imzala bunu
Su içiyorlar şimdi. Biz de film izliyoruz Merve ile bugün.
Üstten kilitledi.
Gel kardeşim film izleyelim.
Geliyorum.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Uzun süredir vlog videosu çekmiyordum. Bugün yeni. Çünkü bir yere gitmiyordum arkadaşlar. Sürekli çalışıyorum biliyorsunuz ki.
İstersen öyle kurtulsun senden. Ama diyeceksin diyeceğim.
Yani o yüzden sürekli ne çekebilirim ki?
Bırakıyorum seni diyeceksin.
Değil mi Mervoş?
Hayatımın sonuna kadar seni bırakıyorum diyeceksin.
Merhaba.
Ya şu Merve kardeşimle ikimiz ne kadar benziyoruz gördünüz mü ya?
Hiç benzemiyoruz.
Kardeş işte.
İyi değilsin fırıldak.
Bence bir olduğumuzdan falan şüpheleniyorum. Hiç benzemiyoruz.
Naz ediysen parmakların hep yeri içinde.
Merve bu çemberin çok güzelmiş. Bunu alıp gideyim bari.
Onu bana şey hediye etti Hatice teyze.
Burada daha fazla dayanamazsın.
Muhittin dayının karısı.
Benden söylemesi.
Beğendim.
He iyi o zaman.
Senin gücün hasreti kadın da çocuğa
Al ya da senin o zaman takmıyorum sırası.
Hayır ya ben böyle burada dursun,
yeter anca.
O tiftiklendi ya.
ben geldikçe şey yaparım.
Sen geldikçe takarsın.
Evet öbür türlü ben buraya hiçbir şey getirmedim yani.
Sen de işin teklifini ver.
Evet arkadaşlar bugün bitecek ama yarın da bu videonun devamını paylaşacağım. Bugün işte film falan izleyeceğiz. Saat zaten kaç bakayım? Saat zaten on bir buçuk. Sonra yatar uyuruz, sabah kalkarız.
İmzalıyor musun, imzalamıyor musun?
Ondan sonra birazcık gezeceğiz. Birazcık şey. Zaten benim altıda otobüsüm var. Tekrardan Uşak'a geri döneceğim.
Sağ ol asker abi. Evet.
Pazartesi sabah çalışacağım çünkü o yüzden. Şu an Fox'suz Taçsız Prenses var, onu izliyoruz.
Oldu bu iş köfte. Oltamızı attık. Şimdi balığı bekleme zamanı.
Çok seviyorum onu. <laughs> Oradaki köpek var ya arkadaşlar, oradaki köpekten alacağım işte, o köpekten var ya, o köpeğe bayılıyorum ya, bayılıyorum.
İnşallah kurtulacağız şu adamdan.
O köpekten istiyorum ya.
Ben de biliyorum herhalde annemi ikna etmesi de var.
Allah'ım şu kedilere bak, arkada dolaşıyorlar, yapamam ben kedi yapamam, anladınız mı?
Ama bana söz verdi. Senin için her şeyi yaparım dedi.
Merve tekrar mı hapislasak?
Hayır ya. Abla
İnanıyorum ben.
Bir, çok susamış yavrucaklar, su içiyorlar deminden beri.
İmzalayacak.
Abla mama saatleri geldi. Uyurlar zaten birazdan.
Ay böyle oturduğum yerde onların yattığını biliyor olmak.
Neyse köfte. Biz şimdi Yağmur'un işini çözelim. Hadi gel.
Yapamam ben. Köpek de aynıdır muhtemelen ama
Pek daha kötü. Dışarı çıkartıyorsun, gezdiriyor. Yani dışarı kakasını yapıyor. En azından bunlar kumlarını yapıyorlar abla.
olsun.
Benim aşklarımın kumları var değil mi bir tane?
Bak bak her yere geçiyorlar. Her yere her yere yapıyorlar.
Tepeye bile çıkıyor onlar. Bu, bunu, bunu oynamayacağız değil mi?
Neyse arkadaşlar. İyi geceler.
Biliyorum.
Size yarın sabahleyin görüşürüz.
Gitme buradan.
Ay aman ya.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Bırak üç saniye bile düşünme, kendisi kaybeder. Rüyasında görebilir mi acaba o seni? Aa. Ya hadi tamam, hadi gidelim biz.
Maya sen çok tatlı şeysin.
Boş ver gerçekten ya.
Şuna bak nasıl mutlu.
Hadi bebişkom gidelim.
Annem gel sarıl.
Hmm. Anne.
Maya.
Annem.
Maya. Bak ısırmak yok. Tırnaklamak yok. Tamam mı?
Anne.
Sen başlamak ister misin?
Ya Maya siz aslında iyisiniz de ben kedi sevmiyorum. Sıkıntı orada, anladınız mı? Sizdeki hiçbir sıkıntımız yok. Artık yanımdan çek git.
Bilmem.
Aferin sana. Çek git.
Bilmene gerek yok.
Günaydınlar, günaydınlar. Allah'ım bu nasıl bir enerji. Şuna bak ya Rabbim. Maya oynamayı kesti. Kara devam ediyor. Atlıyor, zıplıyor. Lan Maya sen de oynasana yavrum. Hadi. <laughs> Ya lan bırak. Oynuyor. Sarılmak yok. Allah sizi ne yapmasın. Wait, wait, wait. <laughs> Oo, Maya'nın keyfe bak.
Ne?
Maya'nın keyfi. Karacığım Maya'nın üstüne çıkma yavrum.
Biber seviyor musun?
Bak bak tipe bak. Yerim yerim.
Ne?
Yerim.
Ne?
Yerim. <laughs> Yavrum siz kendi kendinize oynayın, tamam mı? Merve Hanım bana kahvaltı hazırlıyor. Aferin sana. Günaydın kardeş.
Günaydın. Günaydın.
Ay en sevdiğim biber, kapya biber. Şimdi, şimdi bunları, şimdi bunları yapacağız.
Aldım zaten.
Hadi bakalım. Kahvaltı hazırlıyoruz. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Ya tabii ki bu Merve'nin karası mıdır, mayası mıdır?
Kara.
Beni cırnakladı. Bacağımdan tuttu. Sevmeyeceğim bir daha seni işte, al. Zaten sevmiyordum. Tam oldu. Evet kardeşim bana kahvaltı hazırlıyor.
Ne?
Kardeşim bana kahvaltı hazırlıyor. Yap kardeşim yap.
Evet. Günaydın.
Kardeşim arkadaşlara günaydın diyor. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın, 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 günaydın.
Şimdi kahvaltı yapıp bu da bana patates kızartması yapıyor, yapacak. Patatesimiz hazır. Sonra biberleri salatalık falan doğrayacağız. Domates falan doğrayacağız. Sonra işte getirdiğim peynirlerden yeriz. Ondan sonra inşallah mayayla koyayım. Siz kendi yemeğinizi yiyin, tamam mı?
Bunları odaya hapsedeceğim ben şimdi.
Evet. Sonra bizim yemeklerimizden yiyebilirler.
Yiyorlar, yedirtmiyorlar bir de.
<laughs> Hadi canım. Neyse tamam işte. Sonra Merve ile gezmeye gideriz dışarı. Çünkü altıda otobüsüm var. Ama ben bilet almadım. İnşallah yer vardır.
Hadi bakalım.
Otogara gideriz, oradan bilet alırız, oradan çarşıya gideriz gezmeye, sonra geri gelir otogara gideriz.
Ay, bakın şu dudağımda bir de dudağımın içinde çok çıktı. Çok acıyor, konuşamıyorum bile o kadar ya. Yoksa şimdiye kadar celil celil konuştuydum. Bak bak. Nasıl miyavlıyorlar. Yavrum tam video çekmeyi sevmiş olabilirsin. Meltem teyzelere benzemiş olabilirsin ama yapacak bir şey yok.
Hah.
Ananızı alıştırsın. <laughs> Merve'nin dibinden ayrılmıyor bak.
Anne!
Evet arkadaşlar, marka şeysi yapmıyorum ama beni göremiyorsun. Şimdi ben bu peyniri nasıl işinden çıkartacağımı bilmiyorum. Halbuki ben bütün gün bu peyniri yapıyorum. Şimdi biz normalde bunu löp diye bütün peyniri dışarı çıkarttığımız için şuna bak ya, iki üç tane şey yapıyor. Ben bu, bu topi peynirini falan topi peyniri löp löp atıveriyordum.
Allah.
Yani ben bunları niye alıştırdınız? Ben peynir kesemiyorum kardeşim. Onu nasıl çıkartacağım şunun içinden?
Ben göstereyim mi?
Tamam gösterme bakayım. Bir dakika.
Allah Allah.
Videoda gözüküyor size. Şöyle yaparım en fazla artık. Nasıl çıkacak bu? Çatal masal kullanayım. Durun.
Orada var. Tamam, bu kadar çok yeter. Patates ilerliyor.
Olmadı ya, yapamadım. Durun.
Tamam. Topi. Anladım. Bir saniye.
Dur. Olmadı ya. Çıkaramadım bunu.
Oğlum.
Bu iyice gırnık gırnık bir şey oldu ya. Mahvettim peyniri. Yapamadım arkadaşlar. Durun. Şunları yiyeyim bari.
Annem. Tamam, sen ne yemek istiyorsun? Vereceğim. Söz veriyorum. Bana vereceğim.
Bunu iyice parçaladım ben de. Ben yerim.
Bir şey olmaz ya, parça parça yeriz.
Ben sana bunu yedi yüzlük büyüğünü alıverecektim. Sonra dedim yine işim beğenmez.
Ne? Sen ne?
Beğenirse bir daha alıveririm.
Hı.
İnşallah tabii.
Ne?
Beğenirsem alıveririm.
Tamam mısın? Ama zaten üç peynir olacak ya.
Alamadım ki. Ya bu mahvoldu ya. Rezil olacağım çocuğa.
Çocuk?
Gelmeyecek mi?
Aa, aramadım ki.
Bak çıkar, adam çıkaracağı işi biliyor, görüyor musun?
Arayayım mı?
Ben rahat edemeyiz ki.
İşte rahat edemeyiz. Ya sen edemem, ben ederim. Bülent börekten börek aldırtır geliyorum. Bak!
Yanacak ya bunlar. Tamam tamam çok çıkar.
Tam bu kadar yeter bunlar.
Bana göre az da neyse. <laughs>
Azıcık da kaşar peyniri kessin.
Ya bu kaşar peyniri ne yapıyorum biliyor musun?
Azıcık kes kes.
Tam ortadan yarıyorum. Annem tam ortadan yarıyorum arkadaşlar. Annem diyor ki sen ne yapıyorsun, burası fabrika değil. O yüzden sen kendin kes Merve. Ortadan yarıp yarıp attığım için ben kendim.
Böyle demek ki böyle kesiliyor. Bizim yüzümüzü göremiyorsunuz yani şöyle. Evet, onları ben dilimlerim.
Aşkım aşkım. Başka ne var?
Murat Bey tabağı hazırladık kendimize resmen.
Ne?
Murat Bey tabağı.
Bir tarafına da zeytin koyacağız abla. Ona göre ayarlasana. Peynir tabağı mı olsun?
Tamam.
Zeytin ayrı mı koyalım?
Zeytin koyalım. Koyalım zeytin, ne olacak yani?
Reçel koyacağım ama reçelli tabağım hiç yok. Hepsi büyük ya. Bunların içinden alır alır öyle yeriz.
<laughs> Sonra niye bozuluyor reçeller acaba? Neden bozuluyor?
Abla çay oldu. Tamam mı? Altı kaynıyor onun. Dur birazcık daha kaynasın. Ben hem çöp atıp geleyim hem de
Beni bu şeylerle yalnız bırakma. Şuna bak, ne biçim bakıyor.
şu birazcık daha kaynasın. Abla tekmeyi atıver ya.
Tekme atılır mı lan kedilere?
Ben bunu dükkana mı götüreyim?
Evet. Bucakları götür. İşte beş altı zeytin.
Ekmek alacağım. Başka bir şey istiyor musun? İçecek falan kola.
Hayır.
Şu yirmiyi götüreyim de. Kendi ekmek alıp geleyim.
Beni de beni de yormuş bu dünya.
Annem götüreyim mi seni bakkala?
Götür. Parayı götür de. Maya'yı da götür. İkisini de götür. Onları da sevmiyorum.
Hayatta onlar hayatta dışarı çıkarmam.
Yavrum sizin yeriniz sokaklar. Merve'nin derisi dövüyor.
Ben gelene kadar tamam. Şu patates kızartıcı onu da at. Tuzları yok onların. Tuz atacak üzerine.
Maya, bak Maya tuvaletten geldi.
Tuvaletini yapmışlar ama. Çöp, şu çöpü de atayım mı? Bunları onu da atayım.
Bunun bir tarafı şeydi, yırtık bir şeydi. Neyse.
Bir şey olmaz. Ata ata gider. Çıkıyorlar abi çıkar.
Lan! Vallahi bir Merve'yi şey yaparsan ne kediler. Kedileri bir çıkartırsan Merve'yi keserim. Kediler tek başına kaldı. Bu kahvaltıyı hazırladık gençler. Hadi kedileri tutalım, oynayalım. <laughs> Şuna bakın ya. Merve yokken seveyim de sonra deyip sevmedim ben bu kedileri falan. Anam, sen çok tatlıcı, bu çok tatlı, bunu yapayım. Göremiyorsunuz değil mi yanımda? <laughs> Ama o kahya şey var ya Maya. Çok fena. O kız çok fena. Bak. Allah'ım. Aa yavrum ben kedi sevmiyorum biliyor musun? Ben köpek alacağım. Siz, siz kedi olarak Merve'nin yanında kalabilirsiniz ama ben köpek almayı tercih ediyorum. Şuna bak. Şşt, Kara.
<laughs> Ya on fotoğraf hiç çektirmiyorsun sen, biliyor musun? Hiç düzgün durmuyorsun. Benim Yasemin diye bir arkadaşım var, onun da kedileri var. Dur onu ben atayım bunu. Dur. Dur. Anam benim, bak benim kotumu mahvetti ya. Git. Gel. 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 Şu an böyle oynuyor benimle. <laughs> Ya bak. Ya baksana ne biçim. Ana. Görüyor musun nasıl yapıyor? Yalnız benim kotumu rahat bırak bak, tamam mı? Onu ben parayla aldım ve mahvettin her tarafını ya. Merve, Merve'ye söyleyin de görsün gün. <laughs> Aldırayım bir tane kot ona. Ay yere düştü. Yavrum yere düşme, gel. Çık yukarı. Çık yukarı. <laughs> Nasıl oynuyor? Aha Maya da geldi. Gel Maya. Çıkın yukarı. Gel Maya gel. Atma kendini bu kadar. Alt tarafı top ya. Yani ben anlam veremiyorum bu kadar saf olmanı, salak olmanı. Top salak. Top salak. Anlıyorsunuz mu yani? Bu top için kendinizi yerden aşağı atıyorsunuz siz. Maya'yı görüyor musun bak? Maya şu sarılı olan şey olan. Ha. Ay. Bak azıcık Maya biraz daha zekiymiş gibi geliyor bana, şuna bak. <laughs> O kadar şey yapmıyor. Maya kendini attırıveriyor yerlerden. Bırak. At kendini sen de yerden aşağı. Ay! Yavaş. Bak hiç tepki vermiyor, görüyor musun? Utanmaz. Ya şu Maya beni korkutuyor ya. Arkadaşlar. Yavaş. Sen oynamıyorsan karayı, karayı rahat bırak, tamam mı? Bak ne biçim oynuyor yavrucak. Lan bırak. Seni de beni de yormuş bu dünya güzel kız. Ay! Ama vallahi aşağı koştu, uçtu vallahi uçtu. Gel. Al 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 istersen <laughs> öbür tarafa git. Buna ben alışamadı, kara alıştı da. Şu çok şey ya. Alın lan, ne yaparsanız yapın. <laughs> Ben gidiyorum patatese bakayım yakmadan. Bunlar oynasınlar. Evet arkadaşlar, biz artık gezmeye gidiyoruz. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Günaydın.
<coughs> Günaydın dedik, kahvaltı yaptığımız video falan gösterdik. Merveciğim iyi takip et lütfen videoları. Keşke bir tane kameram olsaydı. Yavru çok sallanıyor böyle elini sallandıkça, değil mi?
İnşallah bir gün video kamerası alırım. Neyse. Arkadaşlar şimdi Merve Hatun beni gezdirmeye gidiyor.
Evet, gezmeye gidiyoruz.
Arkadaşlarla arkadaşlarla tanıştıracakmış. Ama ben hiç tanışma niyetinde değilim ama bilmiyorum.
Sıla'yla tanışmaya gidiyoruz.
<laughs> Neyse işte.
Ben bir Sıla'yı arayayım ya, ne yapmış.
Neyse arkadaşlarımla şey yapacak. Neyse arkadaşlar ondan sonra e, otobüs bileti almam lazım ya. Vallahi otobüs bileti kalmazsa artık.
Otogardan alırız şimdi.
Ama tabii burada kalırım ben. Kalmam kalmam, geleceğim geleceğim. Neyse. Ondan sonra işte bakalım neler yapacağız. Bugün ben de bilmiyorum. Sürpriz olacak. Her yaptığım şeyi göstereceğim çünkü bayağıdır <laughs> vlog çekmiyorum. Bugün hem eğlenceli olsun bu vlog hem de bir anı kalsın istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir daha Merve yanına ne zaman geleceğiz kim bilir, Allah bilir yani. <laughs> Değil mi lan?
Evet.
Evet. Evet, görüşürük.
Görüşürüz.
Bakalım şimdiki durağımız neresi? Dur. Evet arkadaşlar şimdi sim kart takılı değil, Allah belasını vermeye ya. Of.
Ne?
Telefon kafayı yedi arkadaşlar. Şimdi Sevgi Yolu denen bir yerden geçiyoruz şu anda.
Merhaba. Evet. Nereden gördün ismini?
Oradan kör müyüm ben?
Ha.
Kör müyüm arkadaşlar ben?
Evet. Sevgi yolu Isparta'mıza bu sene yapıldı.
Evet.
Belediyemiz tarafından yapıldı. Işıklı bir yolumuz ama biz gece geçmediğimiz için ışık göremiyoruz.
Evet.
Lambalı ışıklı bir yolumuz.
Evet.
Sevgi yolu olarak adlandırılan.
Evet arkadaşlar. Şimdi çarşıya gidiyoruz.
Hiçbir anlamı yok.
İşte azıcık gezeceğiz.
Çarşı buradan yaklaşık on beş yirmi dakika uzaklıkta.
Merve'nin arkadaşıyla takıldık. Halbuki so- sorsam belki video çekmem izin verirdi ama unutmuşum.
Evet. Verirdi.
Aklıma bile gelmedi. Neyse bir dahaki seferde yazın falan gelirsem şey yaparsam söylerim yani.
Verirdi. Canım arkadaş.
O zaman da gezeceğiz.
Evet.
Beni çok sevdi.
Sıla, Sıla ablamı çok sevdi. Dedi ki abla bir de zaten zaten direkt şey dedi.
Beni sevmeyen ölsün. Beni sevmiyorsanız ölün. <laughs>
Bugün buradasın değil mi abla birkaç günde? O dedi ki ablam dedi ki hayır dedi bugün döneceğim dedi. İyi abla dedi bir daha geldiğinde dedi görüşürüz dedi.
Yarın çalışıyorum gençler.
Direkt bir daha geldiğinde görüşelim dedi.
Evet. Aynen beni seviyorlar.
Canım kankam kendisini çok seviyorum. Buradan öpücükler ona.
Öpücüklerini gönder. Çok çok gönder öpücüklerini. Neyse. Biz çarşıya gidiyoruz. Orada baktığımız şeylerde video çekeriz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar çarşıda.
Arkadaşlar size video çekecektim ama unuttum. <laughs> Bir sürü alışveriş yaptım.
Alışverişe daldık.
Benim maaşım bitti yine. Neyse. Bir daha kayıt tekrar kazanırız herhalde.
Kazanır kazanır.
Yalnız e, ertesi ay alacağım maaş bitti yani. <laughs> Olan maaş değil. Bu ay kazandığım, almadım daha. Ayın beşine yatacak olan maaşım bitti gençler. Neyse yapacak bir şey yok.
Yedik.
Kendime şey aldım.
Çatır çatır yedik.
En çok bu gitti. Çok güzel değil mi?
altmış beş liraydı lan ne?
Ne?
Kaç paraydı?
Çok paraydı.
Altıydı değil mi? Pardon.
Kuyumcudan aldım arkadaşlar.
Kuyumcudan aldık.
<laughs> Ama çok güzel değil mi? Çok heves ettim de aldım. İnşallah bir yerlerde kaybetmem. Edersem çok üzülürüm.
İnşallah kaybolmaz. Tamam.
Evet. Ay Merve'nin saçları güzel olmamış mı? <laughs>
Merhaba. Saçlarımı beğendiniz mi gençler?
Evet. Şimdi bana tat, tat, tatlı yiyeceğiz.
Kızıldan daha iyi.
Ondan sonra
Ablama tatlı ısmarlayacağım.
evet ondan sonra gideceğim.
Çünkü o bana kıyafet aldı. O zarar daha çok zararda. <laughs> Dur.
Evet ya.
Tamam. Kapat.
Bir şey söyleyeyim mi? Abla olmak çok zor. Ben onu anladım. Kendime şey diyorum.
Abi çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Yürü ya yürü. Ne biçim insanlar var.
Ya şuradan gireceğiz. Buraya gireceğiz. Kapat.
Ha burası mı? Neyse. Hadi gidiyoruz. Durun. Ne lan burası?
Abi de tabii.
Çekeyim burayı da.
Abi de tabii.
Neyse.
Seda'ya
Evet Merve. Merve beni tatlı yemeğe getirdi.
Merhaba.
Tatlılarımız. Arkadaşlar tatlılarıma bakmayın, tamam mı? Gözünüz kalmasın ya. Ben öyle şeyi çok şey yaparım. Yani sizin de canınız çeker falan diye.
Kesinlikle bu.
Şimdi kaç tane tatlı söyledik. İşte onların tatlarına bakıp çay içeceğiz. Sonra ben gidiyorum. Biraz telif yiyebilir. Burası çok müzikli. Müzik çalabilir her an. O yüzden şu an kapatıyorum. Bundan sonra otogara gideceğiz. Vaktim de az kaldı. Şu an saat beş buçuk. Beş buçuk.
beş yirmi bir geçiyor.
Tamam. Gitmemiz lazım yani. Görüşürüz.
Ablam gidiyor.
on beş dakika var.
on beş dakika sonra ablam gidiyor.
Niye bu gerçeği söylüyorum? Keşke gitmesen değil mi Merve?
Evet, keşke gitmesen ne güzel olur biliyor musun?
Bence keşke sen Demirci'ye gelsen. Nasıl fikir?
Keşke siz hepiniz buraya taşınsanız.
Hayır sen buraya bize gel.
Herkes buraya taşınsın. Isparta güzel bir yer arkadaşlar.
Hayır ya. Benim, herkesin kendi köyü arkadaşlar.
Buraya taşının. Aa, benim emecik kemiklerim ne kadar güzel görünüyor.
Neleri?
Emecik kemiklerim.
Değil mi? Güzel gözüküyor.
Burnum da dayı olsaymış iyiymiş.
Evet. Kardeşim kendine iyi bak. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Maya ile Kaya'ya selam söyle.
Aleykümselam.
Maya'ya söyle. Şey Maya'ya söyleme, Kara'ya söyle.
Karaya söyleyeyim, Maya'ya söylemeyeyim. Karayı sevdin sen.
Maya'yı sevmedim. Kara'yı sevdim.
Tuvaletin falan var mı?
Yok. Gitmek istiyorum.
İyi misin?
Evet yok.
üç saat bak.
Gitmeyeceğim.
Durmuyor üç saat.
Gitmeyeceğim. Evet.
Gitmeyecekmiş, ben ne yapayım?
Evet arkadaş.
dört saatlikte üç saatlikte.
Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şimdi kapatıyorum.
Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Evet.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Videolarımızı da beğenin.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Sizi seviyoruz.
Elim dolu olduğu için el sallayamıyorum da Merve sallasın. Bay bay.
Bay bay.